Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekeceğiz. Bir de bugün 1 Ocak. O yüzden herkesin yılbaşı kutlu olsun. Bir de yanımda şu an bir arkadaşım var, kankam var. Onunla beraber kupa kasacağız ama o konuşmayacak çünkü uzakta bir yerlerde. O yüzden onunla beraber oyun oynayacağız. Şimdi arkadaşımın hesabını da göstereceğim. İsterseniz ona arkadaşlık atabilirsiniz. Böyle bir şey. Arkadaşım kırık arkadaşa kadar kabul ediyormuş. Ona arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Atarsanız sevinirim. Bir de zaten ben fazla şey yapmadığım için, fazla abone olmadığı için az kişi atacak ama yine de teşekkür ediyorum atarlarsa. Arkadaşım bana video çekeceksen şöyle bir şey söyle falan demişti. Tamam. Şimdi arkadaşımın savaşçısını seçsin, oynayacağız. Ben anam gerçekten aynı anda basmışız. Fark etmemişim ama boşver. Bir de arkadaşım çok güçlü. Sonsuzluk ve ötesi yazıyordu altında az önce. Durdurup bakabilirsiniz. Bir de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de Fenerbahçeli olanlar abone olsun. Galatasaraylı olanlar like atsın. Beşiktaşlı olanlar da yorum yazsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kankam bayağı iyi oynuyor. <laughs> Arkadaşlar ama yeni aldığım kostüm çok güzelmiş be. Hop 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 hop. Ya ne yaptın adam ya? Görünmez oldum, çok iyi. Adam ben görünmez oldum. Nasıl gördü beni? Bana hiç karışma falan diyor arkadaşım. <laughs> Çok komik. Sugarfall.
Arkadaşlar bir de kanalımızın 5 abone hedefi var. Onu tamamlarsak çok mutlu olacağım. Çünkü işte bizim kanalımızda, yani benim kanalım daha bir abone bile olmadığı için 5 abone hedefi koydum. Bir de açıklamaya bir tane link bırakacağım. Ona gidebilirsiniz. O benim eski hesabım. Efecik Kardeşler diye bir şey. Onda da bizim videolarımız var. Ama bu benim başka bir kankam. Bakalım. Arkadaşlar bir de oyunu açmadan önce şuradan 21'den bana çok efsanevi çıktı. Çok güzel, çok ama hiper şarj çıktı Rosa'ya. O yüzden çok sinir oldum. Bir de karakterlerimi de size göstereyim.
Try my special candy. <laughs>
<laughs> Evet. Ay. Arkadaşlar sence hangi karakter? Bonnie'yi seçeceğim. Bonnie çok iyi. Kostümü hangisi olsun? Normal Bonnie mi? Şu Bonnie mi? Şu Bonnie mi? Tek boynuzlu Bonnie. Ay arkadaşlar köpek yok. Şöyle. Anam arkadaşlar ne oldu be? Ay. Rengi iyi Bonnie varmış. Onu gördüm az önce. Arkadaşlar bir de burada bu resimde kit var. Maisie. Arkadaşım galiba şu an şey seçti. Manny. Arkadaşımın kilini çaldım. O çok nefret eder kilini çalınmasından. Arkadaşlar bir de 2 abone olursa kanalımız Minecraft videosu gelecek. Of beni çekti. Ya öldüm ya. Arkadaşlar bir de benim arkadaşım Pro.
Tamam, doğdum. Çiyorum. Onun fikrini alma. Üzgünüm.
Come on, people, get a move on.
Arkadaşlar. Bir de arkadaşımın profilini tekrar göstereceğim. Bakın 3 zaferi, 356 tek zaferi, 333 çift zaferi, 235 aşamalı kasma şey. Şu anki 4572, en yükseğiydi 4572. Sezon rekoru 11.403. Tüm zamanların rekoru yine aynı. Uy, çok tatlı. Çok tatlı bir karakter bu ya. Arkadaşım galiba Mandy'yi çok seviyor. Gerçekten.
Try my special candy.
Arkadaşım daha doğaüstü yaptı. Şimdi animasyonlu yaptı. Şimdi ne yapacak? Şimdi de bakalım. Sonsuzluk ve ötesi. 3 tane ünvanı var. Arkadaşımın gördüğünüz üzere. Son 2 tur oynayıp videoyu kapatacağım. Bir de tekrar söylüyorum. 2 abone olursak şey yapacağız. Minecraft videosu gelecek. Arkadaşımı çok seviyorum. <laughs> Ben yük alacağım arkadaşlar. Biz böyle bir işbirliği yaptık. Ben yük alıyorum. O şey yapıyor işte. Ben hiç hazır değilim falan yapıyor arkadaşım. Yendik. Arkadaşlar bir de benim 2 canım var. İkisi de çok güçlü.
Hadi şunu yeneriz. Aa, yenemeyeceğim. Hadi öldürsün beni. Aa, gerçekten öldüm. Arkadaşım garip garip emojiler yapıyor. Kaç kaç kaç. Beni duymuyor ama en azından bir dediklerimin bir yararı olur falan diye söylüyorum. Arkadaşlar ay of, yendik. Arkadaşım ya şu an o tahmin ettiğim üzere içten içe böyle seviniyor. 4 görev tamamladım. Ne güzel parmağımı şıklatıyorum. <laughs> Arkadaşlar şimdi evet, Maisy'yi yok, B'yi güçlendireceğim çünkü B ile oynayacağım. Bonnie'yi güçlendireceğim ya da. Bonnie'yi güçlendirmeye son anda karar verdim. Arkadaşım olsa onu ister miydi arkadaşım bilmiyorum ama. Arkadaşımla barış ilan edeceğim. Arkadaşım bana kızdı galiba. Yoksa yok, başkalarına kızdı kesin. Koltuğa gıcık oluyorum. Arkadaşlar öleceğim ben. Kaçak ko. Çok güçlüyüm. Gördün. Tantuni. Tantuni kim ya?
Arkadaşlar yaptığım bir nedeni sonucuyla ben iki canlı değilmişim. Sadece özel gücümü kullanınca oluyormuşum. <laughs> Parmak şıklatmak ne güzel bir şey ya. Arkadaşlar son olarak şunu açıp bitireceğim videoyu. Arkadaşlar hepinize görüşürüz ve 1 Ocak herkesin yılbaşı kutlu olsun. Görüşürüz.